Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan bir dünya savaşıyla karşınızdayız arkadaşlar. 9 numaraya saldıracağım. Bir tek o kalmış ilk ondan. Ordum bu şekilde. Bu sefer küçük bir iki değişiklik var işte. Onun dışında geri kalan her şey aynı. Saldıralım. Ama saldırı altında. Bakalım, bekleyelim. Eğer alınamadıysa, 5 yıldız alınamamışsa başka birine bakarız. Şu an 10 tamam. 11 tamam. 12 tamam. 13, 14, 15. 15 boş mesela şu an. Bakalım eğer 9 alınamazsa 15'e saldırırız. Belli bir süre olacak. Gene 3 glory için savaşıyoruz. Açıldı, size son glory'mizi gösterelim. 3, 2, 4. Bu yeni şey yaptıktan sonra güya ayar çektirir ama cidden rezil bir hale geldi. Bir haftada 10 glory anca alıyoruz. Belki alamıyoruz bile. Şunu gösterirse. Ona güya ayar çektiler. Artık bu kum torbaları dediğimiz basit hedefler o kadar da iyi olmuyor. Bakın, bir savaş hazırlığıyla birlikte 2 gün sürüyor. Hemen bulursa gibi. 2 gün, 4 gün bu. 2 günde şimdikiyle 6 günde toplamda işte 14 tane falan anca glory toplamış oluyoruz. Öncesindekiler de yani yüksek, en yüksek 253 görüyorsunuz ha. Şu var, tek o kadar. Bakalım bir savaş. Ben az önce baktığımda saldıran yoktu. Bekleyeceğim arkadaşlar bunu. Orada da gerekirse 15 saldırırız. 9'da bakmıştım, tek merkezi vardı. Çok zor bir düzeni yoktu. Havan toplarının seviyesi biraz yüksekti. Son seviyede yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi 15'e bakalım. Bu şeyleri yaptıkları güncellemelerden sonra artık işte en güçlüsü 13 numarada falan şekilde olmuyor. Bunu %50 ile alırız. Ben ordumu buradan sokmayı düşünüyorum. Eğer buna saldıracak olursam şuradan da generalleri salarım. Generallerime zarar verebilecek bir şey yok. Buradan çıkarsa en çok zararı şundan çıkacak şey verebilir. Bu falan panzer verebilir. O şekilde olur. Evet, alttan gireceğim. Altta hem asker çıkaran binalar daha fazla, hem bunu susturmuş olurum. Yukarıda ordum da çok dağılmış olur. İstediğim şekilde hasar veremem. Yukarıda değerli olacak indirebileceğim tek şey kale olur. Ama alttan saldırdığım zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, şunda varsa 6, 7, şu da var, 8 tane asker çıkarılan yeri halletmiş olurum. Bu şekilde okçularıma çok fazla iş düşmeden rahat bir şekilde halletmiş oluruz. Hava savunmasına gelince uçaklarım zarar görecektir hava saldığım takdirde. Çünkü bakın şöyle şey yaptığımızda en savunmasız yer burası ki bunlar da oralara hasar verecek yani.
En savunmasız yer burası oluyor uçak bakımından. Eğer 9'da tamamlandıysa 15'e saldıracağız zaten. Büyük ihtimalle tamamlanmıştır. Çok yavaş ya. Ve telefonum çok kasıyor. Bu sıkıntı olmaya başlıyor. Geçen bir savaşta rezil bir şey çıkardım o yüzden. Ama 9 tamamlanamamış. Eksik var. Ben saldıracağım 9 o yüzden. Bismillah diyelim, saldıralım. Çok yavaş ya. Bu biraz da benim internetten kaynaklanıyor galiba. Rakip düzen bu şekilde. Savunma yok. Şuradan saldırmayacağım. Bu arası hoşuma gitmedi. Buradan da saldırmayacağım. Oradan zaten generalleri salarım. Ben şuradan saldırmayı planlıyorum. Elim biraz terli. Umuyorum sıkıntı çıkarmaz bana. Bakın gene 3 parmağımla çıkarıyorum. Ne kadar hızlı çıkarırsam o kadar iyidir. Şurada şey vardı. Havan. Onu şununla durduracağım hemen. Uçaklarla halletmek istiyorum. Ekstra bir şey harcamak istemiyorum. Süre de önemli artık zaten bildiğiniz üzere. Şeyinisi bitebilirdi. Risk olur ne olmaz diye attım. Zaten şey düştükten sonra bitti. Bu içi muhtemelen tuzak doludur. Ben şunu da şuraya atmak istiyorum. Bütün şeyi odağı oraya alsın. Benim için odağı toplaması önemli. Bakın gördüğünüz üzere buralar tuzak dolu. Birazdan şuralara bastığında da orada da çok fazla tuzak çıkacaktır tahminimce. Öyle. Aslında sahte orduyu biraz daha düzgün bir şekilde şuraya attığımda bütün tuzakları da açığa çıkaracaktır. Sadece şeyi çıkarmıyor arkadaşlar. Bu sem rampalarına etki etmiyor. Biraz fazla uçak kaybettim. Ama süre önemli, uçaklarınızı da birçok savaşta sürenin Adam burayı açık bırakmıştı. Bu arada bu araları tuzakladığı çok belliydi. Bu kadar belli tuzaklandırma yapmayın. Tuzak en olmaz denilen yerde olsun. Yoksa tuzağın bir anlamı kalmıyor zaten. Çok yapmış. Çok saçma tuzaklandırmalar bunlar. Yavaşlatmak için kullanılanları mümkün olduğunca şehrin içerisinde kullanın ki orduyu yavaşlatsın. Bunu da bu şekilde yaptık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.